Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İçeriden aldığımız bilgileri sizlere ilk ağızdan sunmaya devam ediyoruz. Aile Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı'nda, Enerji Bakanlığı'nda promosyonlar ne halde, ne gündemde, İçeriden aldığımız bilgi şu yönde arkadaşlar. Özellikle sağlık çalışanlarının merakla beklediği promosyon güncellemesiyle ilgili Sağlık Bakanlığı'ndan İl Sağlık Müdürlüklerine gönderilen yazıda bakanlığın bu konuda merkezi bir çalışma yürüttüğü ve en iyi sonucun sağlık çalışanları için verileceği aktarılmıştı. Onu sizlere yaklaşık bir on gün önce duyurmuştuk. İl müdürlüklerinden alındı. Yaklaşık bir milyon sağlık çalışanı, yani hepsi birden tek bir promosyon yapılacak. Bakalım neler olacak. Sağlık Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı olmak üzere üç bakanlıkta çalışanlara verilecek promosyon ücretinde kırk beş bin liraya yakın olacağı iddia ediliyor. Çünkü bu üç bakanlıkta neredeyse bir buçuk milyon kişi çalışıyor arkadaşlar. Yani toplamına bakarsak işçisi, memuru, sağlık çalışanı, kamu çalışanı hepsini katarsak bir buçuk milyona yakın kamu çalışanı var. Ve aldığımız bilgi, belge, duyum bu yönde. Tek bir promosyon yapılacak eğer son dakika bir değişikliği olmazsa ve bu bakanlıklarda tek promosyonla kırk beş bin liraya yakın bir promosyon imzalanacağı duyuruldu. Tabii ki bu rakamlar net değil. Hani bu kesinlik olarak algılamayın arkadaşlar. Sonra yanlış anlamayın bizi. Bizim aldığımız bilgi, duyum bu şekilde. Hatta e, hatırlarsanız bir, bir hafta önce hafızam beni yanıltmıyorsa e, T G R T Haber'de de bir haber oldu. E, Sağlık Bakanlığı'nda promosyonun Emniyet Genel Müdürlüğü'nün geçeceği açıklanmıştı. Adalet Bakanlığı'nın geçeceği açıklanmıştı. Orada yirmi yedi bin ile yirmi beş bin imzalanmıştı. T G R T Haber de bizi doğruladı arkadaşlar. T G R T Haber biliyorsunuz hükümete yakınıyla bilinen bir e, muhafazakar bir medya organı. Orada da bu haberi doğrular nitelikte bir haber yayınlandı. Yani yirmi yedi bin biri, yirmi beş bin biri imzalandı ve bunlardan yüksek olacağı açıklanmıştı. Bakalım neler olacak? Sağlık Bakanlığı, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Enerji Tabii Bak- Kaynaklar Bakanlığı için üç bakanlıkta promosyon gelişmeleri oldukça sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar.